Sevgili arkadaşlar, çemberde açılar ikinci dersimizden hepinize merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde sizinle çemberde açılarla ilgili testler çözeceğiz. Daha doğrusu test soruları çözeceğiz. Gençler gelin hep beraber sizinle ilk sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Şimdi gençler burada verilenlere göre bize x'in kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar burası x ve bu bir çevre açı mıdır? Evet, o zaman karşısı iki x'tir. Ve arkadaşlar unutmayalım ki bu da bir çevre açı olduğu için iki x'in yarısı olan burası da x'tir sevgili gençler. Peki size şunu soruyorum. Şurada gördüğünüz bir üçgen var. Yani C D B üçgeni. Burada iki iç açının toplamı otuz artı x üçüncünün dışına, yani buraya eşit değil midir arkadaşlar? Evet. Peki şurada bir tane üçgen gördük mü şimdi sevgili gençler? Gördük. Bunun iç açılar toplamı yüz otuz artı iki x değil mi gençler? yüz otuz artı iki x eşittir yüz seksenden. Arkadaşlar iki x eşittir elli. X'imizde kaç bulunur gençler? yirmi beş olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi gençler geldik yeni yine çok güzel bir sorumuza. Arkadaşlar bu soru çok basit bir soru. Uzatmaya da gerek yok. Bilirsiniz ki gençler bu bir çevre açıdır ve karşısı ne yapar arkadaşlar? İki katı yapan altmış yapar. Ve size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bizim bir özelliğimiz vardı arkadaşlar. Ee, teğetle merkezden geçenin toplamı doksandı. İki tane teğetin arasındakiyle bunun toplamı da yüz seksendi arkadaşlar. O zaman şu ikisinin toplamı, ama bak teğet olmak zorunda bu, doksan olacağı için arkadaşlar, yani alfa artı altmış doksan ise gençler, alfa buradan otuz derece olarak bulunur arkadaşlar. Devam ediyoruz gençler. Şimdi bir diğer sorumuzda çok güzel bir şeyler vermiş bize arkadaşlar. Bakın merkezden geçen eğer teğet değmişse burası diktir arkadaşım, tamam mı? kırk ise o zaman buraya kaç kalır? elli. Arkadaşlar bu bir çevre açı değil midir? Evet. O zaman gördüğü yayın derecesi yüz olmaz mı? Evet. Bu da bir merkez açı olduğu için x eşittir yüz derece olarak bulunur can dostlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine tatlı bir soruyla birlikteyiz sevgili gençler. Ne vermiş bize arkadaşlar? K N yayının, K N yayının evet N M yayına eşit olduğunu vermiş çocuklar. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu bir teğet değil mi? Bakın şurası değil mi? Bir teğet. Burası da bir teğet arkadaşlar. O zaman bu kenar bu kenara eşittir. Şimdi yüz seksenden elliyi çıkartırsak yüz otuz değil mi arkadaşlar? O zaman burası yüz otuzu ikiye bölersek arkadaşlar kaç kaç bölür, böler? altmış beş altmış beş bölmez mi sevgili arkadaşlar? Böldü gitti. Şimdi çocuklar bir şey söyleyebilir miyim? Eğer bunlar altmış beş altmış beş ise burada şimdi şunu yapacaksınız sevgili gençler. Bakın Eğer, eğer bu elli, bu da altmış beş ise arkadaşlar bu geçen şu var ya şu sevgili gençler, yayları eşit böldüğü için bu açı ortay olur. Arkadaşlar bunu unutmayalım sevgili arkadaşlar, tamam mı? Bu ne olurmuş? Açı ortay olurmuş arkadaşlar. Hocam bunu başka bir yerden diyebilir miyiz? Bak başka bir yerden de söyleyebilirim. Bunu şuradan da ispatlayabiliriz çocuklar. Bak nasıl öğretmenim? Şu şekilde arkadaşlar. Bak çok iyi anlayacaksınız sevgili gençler. Burası hani yüz otuzdu ya arkadaşlar. Burası yüz otuzdu hatırlıyorsunuz değil mi? Bak elli ise hepsine biz yüz otuz dedik arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler. Yani şöyle diyelim. Hocam ama altmış beş bulduk. Bak yüz seksenden elli çıktık yüz otuz. ikiye böldük altmış beş altmış beş. Ama sevgili arkadaşlar hatırlarsınız ki teğetlerde sevgili gençler şu kısımla şunun toplamı, yani x ile y'nin toplamı da nedir çocuklar? yüz seksen. O zaman burada elli ise şurası yüz otuz olmaz mı gençler? Yani şunun da aslında ölçüsü altmış beş derecedir çocuklar. altmış beş. E bu da şu gençler teğet kiriş açı değil mi? Bak teğet kiriş açı. O zaman bunun yarısı altmış beşin yarısı olan sevgili gençler otuz iki buçuk olur mu? Evet. Şurada bir tane dik üçgenim, şey özür dilerim, normal bir üçgenimiz var çocuklar. Bunları toplarsak x artı gençler ne yapar burası toplarsak seksen iki buçuk. seksen iki buçuk eşittir yüz seksen yapmaz mı çocuklar? Yapar. X buradan ne yapar? yüz seksenden arkadaşlar seksen iki buçuğu çıkartırsak doksan yedi buçuk olarak karşımıza çıkar sevgili gençler. Haberiniz olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın çok tatlı bir soruyla beraberiz çocuklar. Bak bu sorunun çözümü nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi gençler ben burada şunu bilirim. Ben burada şunu bilirim arkadaşlar. Bir kere şu kenar şu kenara eşit. Teğet oldukları için çocuklar teğetlerin şu parçaları eşitti. E ama bu da teğet öğretmenim. O zaman bu da onlara eşit. Ama bunlar aynı üçgenler değildir. Bu belki büyük bir küçük daire olabileceği için çocuklar şunları diyebilirsiniz ancak. Hocam işte şurasına biz e, alfa dersek burası da alfadır öğretmenim. Buraya beta dersek şurası da betadır. Doğru, ikizkenar oldukları için. Peki çocuklar ben size şunu sorayım arkadaşlar. K, L K M açısı, L K M açısı şurası değil mi? yüz kırk. Hocam bu açıortay mıdır? Hayır diyemezsiniz çocuklar. Belki bu büyük, belki bu küçük. Çünkü bunlar farklı üçgenler. Burada bir dörtgen var. Farkında mısınız çocuklar? O halde bak ikişer tane alfa artı beta artı çocuklar yüz kırk. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmışa eşit midir? Evet. iki alfa artı beta eşittir çocuklar iki yüz yirmi olur mu bunu karşı tarafa atarsanız? Buradan da alfa artı beta eşittir yüz on bulursunuz. Bize zaten L N M vermiş. O halde L N M açısının ölçüsünü bulduk çocuklar. Bu alfa artı beta'nın ta kendisidir. O da o zaman kaçmış? yüz onmuş. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyoruz.
Şimdi gençler bu soruyu nasıl yapacaksınız? Ben size diyeyim, bu soruda aslında çok da zor bir şey yok. Bana sorarsanız çok da basit bir soru gençler. Nasıl yapacağız öğretmenim? Hemen söylüyorum. Gençler burası toplamlar yüz seksen değil mi? Şurası yüz seksen eksi A. Burası yüz seksen eksi B. E burası da yüz kırk. E çemberin bütün parçalarının toplamı o zaman çocuklar bu üç yüz altmış eksi A eksi B artı yüz kırk eşittir üç yüz altmış değil mi arkadaşlar? Evet. Bunlar gider mi çocuklar? Gider. O halde A ile B'yi karşıya atarsanız yüz kırk eşittir A artı B çıkar mı arkadaşlar? Çıkar. Bize zaten neyi sormuştu? A artı B'yi sormuştu arkadaşlar. Devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi çocuklar öğretmenim burada ne yapacağız? Çok basit. elli ise bak burası yüz seksen olması için yüz otuz. Tamam. yüz seksen olması için burası da yüz olur mu çocuklar? Evet. Alfa bir iç açı mıdır? İç açı nedir? Sağ artı sol. Sol artı sağ. yüz otuz artı yüz bölü iki. Yani arkadaşlar iki yüz otuz bölü ikiden o da çıkar yüz on beş derece çocuklar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili gençler, buraya bakacak olursak arkadaşlar buradan ne çıkacak öğretmenim diyebilirsiniz. Yavrum bak, burası otuz ise doksan olmaz, burası altmış mıdır arkadaşım? Evet. Peki bu elli ise bu yirmi beş midir? O da evet. E, beta dışa iç açı değil mi? Sol artı sağ bölü iki. O da o zaman çocuklar yüz on bölü ikiden ne çıkar karşımıza? elli beş olarak çıkar çocuklar. Ha tabi bize öğretmenim alfa artı beta sormuş. Tabi elli beşi işaretlerseniz yamuldunuz benim gibi. yirmi beş artı elli beşten de çocuklar cevabımız seksen çıkar arkadaşlar. Devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi değerli arkadaşlar geldik bu sorumuza. Öğretmenim bu sorumuz nasıl olacak? E bu sorumuz ne biçim soru falan dermişim. Hayır arkadaşlar. Burası otuz ise altmış olduğunu zaten görüyorsunuz çocuklar. Peki yirmi ise kırk olduğunu görüyor musunuz gençler? Evet. Şimdi bize demiş ki arkadaşlar L K'nın e, L K'da kırk dereceymiş demiş. Yani L K yayı demek istemiş. Bize yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. L K yayı da kırk mıdır sevgili gençler? Peki. Peki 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 peki. Burada başka ne bulabiliriz arkadaşlar? Hiçbir şey. X bir dış açıdır. Dış açılar değdikleri noktalar arasındaki şu açı yani yüz eksi şu açı arkadaşlar kırk bölü ikiden altmış bölü ikiden otuz derece olarak bulunurlar çocuklar. Bununla geçiyoruz. Arkadaşlar bakın şu teğetten geçen doğrular. Çaprazlar eşittir. Bunu unutmayalım ama bundan önce ben bir şey yapacağım. Ne yapacaksınız öğretmenim? Şimdi bir kere çocuklar bunlar altmış, altmış, altmış üçgendir. İki tane ikizkenar altmış ise eğer diğerleri de altmıştır zaten çocuklar. Şimdi altmış ise burası yüz yirmi olur mu yavrum? Evet. O zaman şurasıyla şurası eşittir. Bu da yüz yirmidir. Ne işime yarayacak öğretmenim?
Bunu buradan birleştirirsem bu yarıçap bu yarıçap olduğu için bunlar ikizkenardır çocuklar. yüz yirmi ise yüz yirmidir. Dolayısıyla tabanlarda otuz otuz olacağı için x kaçmış arkadaşlar? otuzmuş çocuklar. Devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi bu yine teğetten geçmiş, farkında mısınız arkadaşlar? Evet çocuklar. Şimdi gençler ne, ne özellik vardır? Burada bir tane özellik vardır arkadaşlar. Ee, şurası, şurası, şuraya eşittir arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Tamam mı gençler? Şimdi öğretmenim bundan sonrasını nasıl yaparız ama? Bundan sonrasını şöyle yaparız çocuklar. Bakın bu seksen yani arkadaşlar. Hepiniz görüyorsunuz bunun zaten seksen olduğunu çocuklar. Karşısı kaçtır yavrum? yüz altmış. O zaman burası da yüz altmış yavrum. Orası yüz altmış ise burası da yüz altmış. Toplarsan üç yüz yirmi. Kaç kaldı? kırk. X nedir? Yarısı yirmi. Bakın ne kadar pratik çözüyorum. Bilmezseniz çözülmez arkadaşlar. Ama siz bildiğiniz için artık çok rahat rahat çözeceksiniz. Şimdi bana bakın çocuklar. Böyle bir şey gördünüz. Paralellik falan hiçbir şey yok. Öğretmenim ne yapacağız? Değil mi ben size? otuz iki ise altmış dört mü çocuklar bu yay? Ben şurayı birleştirirsem kiriş teğet açı şurası otuz iki olmaz mı çocuklar? Oldu. Arkadaşlar burayı birleştirirsem bakın zaten teğetler ve değme noktaları birleştirirse bu kesin doksan derecedir. O halde bu alfa ise karşısı iki alfa olup açısı da alfadır. Yani bir dik üçgen çıktı çocuklar. Biri otuz iki, biri de arkadaşlar alfa. Şimdi topluyoruz gençler. Alfa artı otuz iki doksan ise alfa ne yapar çocuklar? elli sekiz derece bulunur arkadaşlar. Devam ettik. Şimdi burada ne yapacağız can dostlar? Hep beraber gelin bu sorumuzun da çözümünü bulalım arkadaşlar. Şimdi çocuklar burada çok güzel iç içe iki tane üçgen vermiş bize. Yani bir sürü bir şey vermiş de neyse artık karıştırmaya gerek yok. Korkmaya da gerek yok. A K'nın M P'ye paralel olduğunu söylemiş. A K'nın M P'ye paralel olduğunu söylüyorsa şurası çocuklar şuraya eşittir. Yavrum bu otuz ise burası altmış. Bu alfa ise bu iki alfa. Arkadaşlar bu altmış ise bu da altmış. Yarısının toplamı yani iki alfa artı yüz yirmi yüz seksen olacağı için arkadaşlar alfa buradan otuz derece olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz gençler. Şimdi K L N P'ye eşitmiş. K L uzunluğu şu arkadaşlar N P'ye eşitmiş. Yani şuna eşitmiş. O zaman alçılar da eşit. Geçtik. K L de L M'ye eşitmiş. K L, K L, E neye eşitmiş? L M'ye eşitmiş arkadaşlar. O zaman bu da ikizkenar. He arkadaşlar. Tamam. Peki. Ne yapabiliriz çocuklarım? Burada bakıyorum bakıyorum aklıma bir şeyler gelmek istiyor. Arkadaşlar ben şunu diyeceğim. Şu açı x diyelim mi çocuklar? Aynı renk olup acaba gözünüz karmaşabilir mi çocuklar? Buna x dersek arkadaşlar karşısı iki x'tir. Tamam mı yavrucuğum?
Bakın bu iki x ise gençler paralelliklerde aralar da eşittir zaten, tamam mı? Bu da iki x'tir. Peki öğretmenim bu da bununla aynı değil miymiş? Evet, o zaman o da iki x'tir çocuklar. Peki, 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 peki. O halde yüz altmış değil mi karşısı gençler? Karşısı yüz altmış ise mesela şunu diyebilirsiniz bana çekinmeden. Öğretmenim karşısı yüz altmış ise bu da yüz altmış eksi iki x'tir. E ne olacak başka? Şimdi gençler bir şey söyleyeyim mi? Şurada bir şey görüyorsunuz bak. Şu ikisinin toplamı topladığın zaman yüz altmış değil mi çocuklar? Şu kenar şu kenara eşitse bu da yüz altmış olmaz mı? Oldu gençler. yüz altmış yüz altmış üç yüz yirmi yapar. O zaman bunların da toplamı üç yüz yirmi üç yüz altmış için kırk yapacak. X de buradan on derece olarak karşımıza çıkacak. Bak toplam üç yüz altmış olması gerekiyor. Bunlar üç yüz yirmi yaptıysa kırk kaldı bunlara. Oradan yaptım arkadaşlar. Şimdi öğretmenim biz bunu nasıl yapacağız? Cevap veriyormuşum, yapmayacağız. Çocuklar çapı gören çevre açı doksan değil mi yavrum? kırk kalmaz mı? Peki bunlar kiriş değil mi? Evet. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen değil miydi? X buradan kaç çıkar çocuklar? yüz kırk çıkar arkadaşlar. Şimdi yüz ise burası yüz çocuklar. Peki öğretmenim ne yapacağız? Arkadaşlar bu merkez dememişiz ama merkez. Bu buna eşit değil mi? O halde kırka kırk değil mi? Karşılıklı açılar kirişler dörtgeninde toplarsan yüz seksen değil mi? Bak alfa artı yüz elli eşittir yüz seksen. Alfa burada ne çıkar? otuz çıkar çocuklar. Bizi zaten alfayı sormuş arkadaşlar. Devam ediyoruz sevgili gençler. Bakın burada bize neyi sormuş? Zannedersem bizim son sorumuz. Bayağı pratik çözdük. Kirişler dörtgeni. O zaman ben müthiş süper bir tane daire çizdim. Maşallah iyi çizdim yani. kırk ise kırk değil mi çocuklar burası? Evet. Alfa ise iki alfa mı? Evet. K N M açısı yüz kırk. K N M açısı yüz kırk çocuklar. O zaman karşısı yani şurası iki yüz seksen değil mi çocuklar? Evet. Arkadaşlar çemberimizin toplam çevresi üç yüz yirmi artı iki alfa. Bu üç yüz altmış değil mi çocuklar? Evet. iki alfa eşittir kırk. Alfa da buradan yirmi yapar arkadaşlar. Gördüğümüz üzere sevgili gençler bu testimiz de burada bitti. E, zannedersem on altı on yedi tane soru çözdüm size arkadaşlar. Bunları güzel tekrar edin. Biz size bir ışık veriyorum çocuklar. Sa- arabayı çalıştırırken akü ne yapar? Marş motorunu çalıştırır. Marş motoru küçücük bir şeydir. Ama o olmazsa o arabayı bir itmeye çalışın çocuklar. İmkansız itemezsiniz. O kadar ağırdır ki. Bak ben o küçücük parçanın görevini görüyorum arkadaşlar. Ama bütün arabayı yürüten motordur. Motor da öğrencilerdir sevgili gençler. Her şey size kalıyor arkadaşlar. Güzel çalışın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Rica ediyorum. Ee, beğenin. Yorum yazın. Deyin ki hocam kötü olmuş. Olsun. Yorum da yazın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum sevgili gençler. Dua edin bizler için yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın.